Arkadaşlar selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir ürünle karşınızdayım. Bu ürünümüzün ismi duvar boyama wallwasher olarak geçiyor. Genelde otellerin alttan üst kısmı doğru binaları aydınlatmak için kullanılan bir ürün. Ben bunu YouTube kanalımda arka planımı biraz daha renklendirebilmek adına aldım. Ürünü açtım. Gördüğünüz gibi zaten kutu bayağı parçalanmış. Üründen gayet memnun kaldım. Ürün 10 santim 3 watt değerinde, çok sağlam, çok güzel ışık veren bir ürün. Bunu sadece YouTuber'lar değil, müteahhitler, ne bileyim dekorasyon işi yapan abilerimiz, ablalarımız da kullanabilir. Siz arkadaşlar YouTube'a video üretiyorsanız bu ürün gerçekten sizler için de birebir ve fiyatı gerçekten çok uygun. Birazdan ürünümüzün kutu açılımını yapacağız. Zaten ben sabırsızlanıyorum çünkü ben bu ürünü açtım, kullandım birkaç gün ve sizlere yeniden kutu açılımı yapıp yeniden sıfırdan başlıyormuş gibi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ürün isterseniz açık kablo geliyor. Bu müteahhitler işte dekorasyon işi yapanlar için daha böyle cazip bir fırsat. Çünkü trafoya bağlayabiliyorlar. Ürünün satış linkini zaten paylaşacağım sizlerle. Ürünü aldığım firma ile görüştüğümde gerçekten çok ilgilendiler. Nasıl kullanabileceğimi, neler yapabileceğimle ilgili bana detaylı bilgiyi paylaştılar ve sizler de almak istediğinizde zaten sizlere de gereken bilgiyi paylaşacaklar arkadaşlar. Bir kutu açılımını yapalım. Ben sabırsızlanıyorum artık. Şu ışıkları size göstereyim. Sonrasında saat zaten gecenin kaçı şu an bilmiyorum. Bayağı da yağmur yağıyor. Yatıp uyuyacağım. Videoyu da artık yarın montajlarım. Bir 4-5 gün içinde de izlersiniz. Paramparça olmuş kutu açılımımızı yapıyoruz. Ürün gerçekten çok güzel bir şekilde geliyor. Havalı poşette geliyor ve kırılacak ibaresini de yapıştırmışlar. Gerçekten firma çok ilgili. Bayağı kötü bir ses çıktı şu anda. Siz de ürünü aldığınızda zaten size de aynı şekilde gelecek. Şöyle hemen ben bir kutu açılımını yapayım. Zaten çok basit olacak. Şimdi içinden neler çıkıyor ürünün onları göstereceğim size. Bir ve ikinci ürünümüz. Şunu atalım. Evet, kutulamamız bu şekilde ve gayet güzel bir şekilde tarafıma ulaştı. Şimdi ilk ürünümüzü şunu şuraya alalım, açalım. Evet, çıktı bebekler. Şunu bir alayım. Bak bunlar önemli. Bunlar ayaklar. Bu kablolaması ve ürün tarafımıza bu şekilde geliyor. Şimdi bir de şurada kutumuzda vidalarımız var arkadaşlar. Vidalar zaten şöyle söyleyeyim sizlere. Hani bu vidalarla bu ayakları birbirine tutturup böyle yandan işte ayak yapıyorsunuz. Onlar Yapılabilir. Ben ayaklarını şu an kullanmayacağım. Buraya zaten vida takılıyor. Bir tanesi de buraya takılıyor. Bakın kablolaması falan efsane, çok güzel. Ve şöyle bir bilgi paylaşayım size. Fişli dediğim gibi bir de burada anahtarı var. Böyle buna basıyorsunuz, açılıyor, kapanıyor. Bakın şöyle göstermem gerekirse 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ledimiz var içinde ve bunlar çok çok güçlü. Böyle hani birinin gözüne şu şekilde düşünün. Şu gözsünüz şu anda, kamera burada. Ben bunu birinin gözüne tuttuğumda kör olmaması imkansız. Şimdi gelin ikinci kutumuzu da açalım. Zaten bunların birazdan size ışıklandırma detaylarını da göstereceğim. Kutulama aynı bu şekilde oluyor. Çok kaliteli bir kutu ve kargolama şekliyle geliyor. Bu ikinci ürünümüz arkadaşlar. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi 6 tane led var. Bunda da şurada gene ayaklarımız çıktı. Burada gene vidalarımız ve ayaklarımız var. Bunları, şu kutuları şöyle bir kenara koyalım. Şimdi size ürünün gerçekten nasıl aydınlattığı ile ilgili hemen videoya başlıyorum arkadaşlar. Gelin ürünümüz nasıl bir aydınlatma sağlıyor onları bir görelim. Şimdi size bu esnadan videoyu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle buralar biraz dağınık, kusura bakmayın. Bakın zaten gördüğünüz gibi şu anda efsane derecede bir körlük yaşatıyor bize. Bu ürünü mesela bakın şuraya da kırmızıyı taktım. İkisini şu anda tabii net göremiyorsunuz. Ben şöyle yapacağım. Hemen şunları duvar kenarına bir koyalım. Şunu da koyduktan sonra şu uzaktan size nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Evet. Bakın arkadaşlar bu şekilde gözüküyor ama ben bunları yerde bu şekilde kullanmayacağım. Şöyle göstereyim size. O da biraz dağınık, kusura bakmayın. Buradan yani şu yer kısmından bir tanesini de şuradan böyle duvara çaprazlama vereceğim. Bu şekilde bile bayağı güzel bir görüntü sağlıyor. Bir de şöyle elime aldım bunu. Bakın şöyle uzaktan bir his yapalım. Bakın ne kadar güzel bir şekilde duvarı tamamen kaplıyor. Tabi şimdi ben şöyle hatta biraz da ISO ayarını kısarsam daha böyle güzel bir görünüm sağlayacak. Bakın çok güzel loş bir ortam. Böyle bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kırmızı şu anda <laughs> mavi biraz kırmızıyı bastırıyor. Şöyle dik koyduğumuzda da tepeye böyle güzel bir ışık veriyor. Ya da bunu böyle tutup bakın böyle aşağıya doğru şöyle duvardan yapabilirsiniz. Ben ya böyle yapacağım ya da yerden çapraz vereceğim. Yani ürün bayağı güzel bakın. Kör ediyor sizi değil mi? Bence güzel yani. Şimdi bunları böyle koyalım. Bir de videomuza bu şekilde devam edelim. Gelelim şimdi detaylı özelliklerine. Zaten çok fazla bir özelliği yok. Ürünün detaylı çekimlerini izlerken ben de sizlere bilgiyi aktarıyor olacağım.
Late nights, been Long flight,
İsteğe göre 220 watt kablolu ya da açık kablolu bir şekilde gönderiliyor ürün sizlere. Kutusundan montaj aparatları ve ayakları çıkmakta. Samsung çip ve yüksek verimli lensler kullanılmış üründe. Alüminyum kasa ve dayanıklı damperli cam kullanılıyor. Ürün CE sertifikalı. IP66 yağmur suyuna dayanıklı, IK09 darbeye dayanıklı bir ürün arkadaşlar. Renk seçenekleri kırmızı, amber, mavi, yeşil, beyaz, gün ışığı olarak da sizlere sunuluyor.
someone to disappear, to disappear, to just get out of here.
Tam konumlandıramadığım halde bakın arka planda çok güzel bir ışık veriyor. Aslında şu anda tam güzel bir ışık değil. İstediğim konumu ayarlayamadım. İstediğim konumu ayarladığımda ışıklarımı daha böyle tatlı, soft bir ışık verecek bana arka planda. Çünkü bu ürün genellikle işte dediğim gibi müteahhitlerin, dekorasyon işi yapanların ve otellerin daha çok dış cephesinde kullandığı bina aydınlatması olarak geçiyor. Zaten duvar boyama ismi Wallwasher. Ben bunu odamda kullanmak istiyorum. Şimdi benim oda çatı katı olduğu için oda şöyle geliyor. Şurası geniş, burası böyle. Tam böyle o istediğim ışığı yansıtmıyor ama muhtemelen birini şu köşeye, birini de bu köşeye montajını yaptığımda daha tatlı bir ışık verecek. Siz de N11 sayfalarına gidip Rika aydınlatmayı bulup zaten açıklamaya link bırakıyorum. Firmaya istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Detaylı bilgi size paylaşıyorlar ve anında cevap veriyorlar. Herhangi bir problem yaşamayacaksınız bununla ilgili. Kafanıza takılan soruları, kafanızdaki işte bu nasıl olur, şu nasıl olur, kaç wattır, şunu şöyle yapsak olur mu dediğinizde cevaplayabilecek bir firma. Çünkü ben gerçekten ürünle ilgili ilk başta birkaç soru sordum ve anında cevap aldım. Ben birkaç kere yere de düşürdüm yani. Yalan yok, suya dayanıklı bu arada. Zaten detaylı bilgi de paylaştım sizlere bu bilgiyi. YouTube'a video çekenler varsa arka planımı nasıl aydınlatabilirim, neler yapabilirim diyorsa bu tarz bir ürün 50-55 lira 60 lira bandında bir ürün ve gerçekten kullanışlı. Siz farklı renklerini alıp da arka planınızı da renklendirebilirsiniz. Ben ya tek mavi kullanmayı düşünüyorum ya da tek kırmızıyı kullanacağım arka aydınlatmalarımda ya da her ikisini de kullanabilirim, bilmiyorum. İşte böyle benim gibi amatör video çekenler varsa bu tarz ürünleri alıp yani deneyebilirsiniz. Zaten bu ürünler iade garantili. Deneyin ürünü, beğenmezseniz gönderin ama beğeneceğinizi ben biliyorum ve hani kullandığınızda gerçekten ışıklandırmayı doğru pozisyonda yaptığınızda hepsinin güzel bir şekilde size kalite ve performans verebileceğini de düşünüyorum. YouTube'da araştırdım bu ürünü, Instagram'da araştırdım, video bulamadım böyle. Hani yapım aşamalarını çekiyorlar ama fişli var mı yok mu derken Rika aydınlatmayı buldum. Evlerimizde bulunan prizli fişli şekilde gönderebildiklerini seçeneklerde gördüm ve hemen iletişime geç. Dedim ben bu ürünlerden almak istiyorum. Sağ olsun yardımcı oldular. Çok da güzel ilgilendiler. Siz de ürünlerden almak isterseniz açıklama kısmına link bırakıyorum.
Oradan bir inceleyin sayfalarını. Zaten detaylı bilgileri göreceksiniz. En azından video içerik üretiyorsanız böyle bir ışıkla klip çekimlerinde, işte arka planınızda birçok şeyde kullanabilirsiniz. Şimdilik videomuz bu kadar. Bu tarz ürünlerin daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.